Hadi bırakın şimdi böyle.
Baba dedesi boş ver ona, kızıma bakacaksın artık.
Çocuğun derdi başka.
Dedesi kızıma bakacaksın artık.
Elif tamam, geç bu tarafa geç.
Bak.
Bu tarafa geç, ben çıkarım.
Lan dur.
<laughs> Nazar erdi çocuğuma. Kalk kızım sen.
Elif ama dikkat et diyorum, koşma diyorum dedeciğim ben sana.
Olur gel kızım.
Neden koşuyorsun dedeciğim, yavaş yavaş gitsene.
Olur gel. Ay ay kızım. Az arkaya doğru şöyle.
Öpücük at kızım bakayım bir.
Arkaya öndeki şeylerini.
Babam de bakayım. Elif senin uykun var mı?
Aldı.
Yok, tamam.
Şöyle. Hah. Öne gidip de ayağıma takılmasın. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif.
Daha değil ya. Daha değil.
Öyle yapacağız. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif diyeceğiz şimdi.
Bekle de.
Elif iyi ki varsın sen ya.
Farkındayım ama.
Sen iyi, dur çakmak var kızım. Al çakmak.
Yaptım artık ya. Haydi şimdi boncuk kuşum benim. Elif kaç yaşına giriyorsun? Hadi canım sen de.
3, 3. Bak böyle yapacaksın.
İki.
3,
1, 1, 1.
3, Hadi Elif.
3, 3. Söndür bakalım.
Hadi ışığımızı söndürüyoruz.
İyi ki
İyi ki doğdun Elif.
Oraya koymayayım.
Doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İyi ki doğdun Elif.
Dur. Üfle hadi.
Elif buraya gel.
Düşürür onu ya.
Elif gel, ben tutarım, gel.
Sana.
Ben tutuyorum hadi.
Mutlu yıllar,
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Işığımızı açalım.
Haydi.
Üflesin.
Aç, üflesin çabuk.
Hadi üfle Elifciğim.
Mumları çabuk.
Allah kahretsin. Hadi üf diyeceğiz, üf diyeceğiz ilk önce.
Üfleyeceksin.
Uzak geldi onu. Gel üfleyelim hadi gel. Gel böyle.
Heh, üfle bakalım.
Saçların yanmasın, dikkat et.
Üfle, üfle.
Üf yap, söndür şunları çabuk.
Elif reklam izlemekten vazgeç. Üfle hadi.
Hadi.
Üf yapacaktık yani. Öbürünü sen söndür.
Bitti.
Alkış.
Alkış. Evet.
Aldım onları.
Gel öpelim gel hadi.
Heh, başla yemeğe şimdi.
Öpüşelim artık hadi.
Hayır, yiyeceksin, pasta yiyecek ha.
Anneyi öp.
Anneyi öp bir kere öyle pastayı.
Anneyi öp.
İncelememiz lazım bu pastayı.
Önce pasta yemesi lazım arkadaşım.
Da.
<laughs> Reklama da.
Bence de.
Isır. Isır Ahmet.
Öper misin?
Ahmet.
Anneyi öp.
Hadi ısır. Isır.
Isırma pastayı. Oh be. Bravo.
Ama düğün şeyi gibi sana verdi çocuk gari.
Ama sen gelinle damat gibi.
Evet.
Aynen. Aynen.
Ağlamaya bitti.
Oo.
Elif gitti parmaklar.
<laughs>
Parmaklarını yedi baba.
Oha baba de. Bir ısır. Bir de ısır.
Isır şuradan hadi. Isır da servis yapalım.
O biliyor iyi yemeyeceğini, ısırmayacağını biliyor.
Tam kiviyi de al.
Bak büyüdüğünü fark etti benim kızım.
Evet.
Değil mi kızım?
Bence onun karnı tok.
Bence de karnı.
Onun karnı aç olsaydı gördüm kafayı gömerdi içine onunla.
Tamam hadi bakalım öpüşün.
Öpüşelim mi?
Öpüş. Hadi oradan da öpüş.
Hadi kameraya da el salla. Buraya el salla Elif.
Tamam anneciğim, tamam.
Buraya bir el salla.
Hadi bir de el salla oraya.
El salla bakalım. Bay bay yap.
Oraya el salla.
Bay bay.
Bay bay.
Öpücük at şimdi bir tane.
Annem senin uykun var mıydı ya?
Ada de bakayım. Adaya seslen bir. Adaya seni halaya da seslen.
Bir de halaya seslen.
Hala de kızım.
Halaya seslen.
Halaya da seslen kızım bir.
Halaya seslen. Hala hadi.
Duysunlar seni.
Hadi teyze dedin mi?
Ha senin eteğini yiyeyim ben var ya.
Hadi teyze hadi.
Boncuk. Boncuk insan. Tamam bitti gari bir defa.
Bir daha yapalım.
Evet.
Oho.
Bak. Biliyor da.
Koy.
Hadi teyze nerede teyze?
Bitti.
Ayşe teyzem nerede kızım? Hani Ayşe teyze nereye gitti? Nereye gitti?
Oradaymış.
Bir yere gitti yok diyor, oturuyor.
Evet.
Heh.
Tamam.
Bravo.
Aferin oley.
Alkış. Hadi ellerimizi silelim mi? Ha, ışıkları söndüreceğiz.
Söndürelim mi?
Hayır. Çakmak nerede?
Işıkları söndür diyor.
Neyle yakacağız bunları?